Rüyada sivrisinek görmek ne anlama gelir? Rüyada sivrisinek görmek, genel olarak aile hayatında bazı problemlerin yaşanmasına, rüya sahibinin etrafında bulunan insanların bencil ve çıkarcı olduğuna işarettir. Rüyada sivrisinek öldürmek ise kötü niyetli kimseden kurtulmaya, hayatının düzene girmesine, bundan sonra rüya sahibinin çevresinde dönen oyunlara gelmeyeceğine işarettir. Rüyada sivrisinek görmek, kişinin hayatına girecek insanların ikiyüzlü olacağına, menfaat uğruna yanında duracağına işarettir. Çevresine dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada sivrisinek ısırdığını görmek ise dost bildiği biri tarafından kendisine pusu kurulmasına, maddi anlamda çıkar sağlayan fırsatçı insanlara delalet eder. Rüyada sivrisinek sürüsü görmek ise sıkıntı ve zorluklara delalet eder. Rüyada sivrisinek yakaladığını görmek ise size yapılacak kötülüğün hileyi, tuzağı fark edeceğinize, çevrenizde sürekli olarak dolaşan parazit insanlardan uzak bulunmaya, onların foyalarının ortaya çıkmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.